Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir Brawl Stars çekiyoruz. Şu anda e, şey oyunu sildim ben. Böyle yine hesap açtım falan. Adı Supercell. Şöyle göstereyim. Kulübümüze katılabilirsiniz bu. Benim kulübüm. Arkadaşlar ilk katılan üç kişiye bu kulübe e, başkan yardımcısı yapacağım. Katılabilirsiniz bu kulübüme. Neyse hemen biz şu adı işgaline girelim. Dur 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 dur, yetenek çok tanıyor. Yetenek. Hadi geri aldı beni. Bulu, bulu almayacağım. Colt aldım. Bu Colt çok iyi arkadaşlar. Colt'la bayağı iyi oynuyorum. Ama bunu hiç alamıyorum. Bir de şeyi, Nita'yı hiç alamıyorum Colt'la. Bunu alıyorum da Nita'yı hiç alamıyorum Colt'la. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu anda sekiz aboneyiz biliyorum. Ama bu kanalı bayağı bir abone yapacağız. bir milyon abone yapacağız bu kanalımızı. Bir de arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, yedi kişi izlemişti benim kanalımı. yetmiş yedi kişi izlemiş. Teşekkürler. Ama biz bir milyon yaparız değil mi? bir milyon olur.
Rico var burada. Hayır ya. Rico çok güçlü ya. Rico. Sörcüm var. Colette'im vardı bir hesabımda. Colette'i kaybettim. Neyse ben bu hesabı da kaçırım arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada hiç iyi oynayamıyorum. Hiç oynayamam. Gelsem. Tek ki ben hiç oynayamam arkadaşlar. Çık yani Ömer oynayamam. Oo bak güzel Rosa oynuyor. Rosa güzel oynuyor bu. Buraya gideceksin. Dur. Tamam çok iyi. Şu ortalarda birileri. Ben burada Colt'la çok iyi oynuyorum. Arada işgal. Colt'la bayağı iyi oynuyorum. El Primo da arada işgalinde iyi oynuyorum ama şey Colt'la çok iyi oynuyor. Dur dur. Yes. Öyle sanmışım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır hiç video atmıyorum. Birazcık video atayım dedim. Bir yandan da kupa kasıyorum. Ben hepinizi çok seviyorum.
İnşallah almadım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.